Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Benim adım Zehra. Bir köy düğününden Ankara'ya dönmek için gece otobüsüne bindim. Eski bir otobüs, tek şeritli, karanlık bir yol. Camdan bakınca sonsuz tarlalar ve yol kenarındaki mezarlıklar. Gece yarısı otobüs aniden bozuldu. Şoför, "Bir saatten önce yardım gelmez, uzaklaşma," dedi. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. İlerideki çeşmeden su içmek için yola çıktım. Ay ışığı zayıftı, patikayı zor seçiyordum. Çeşmeye vardım, eğildim, su içtim. Bir anda arkamdan ince bir kadın sesi fısıldadı. "Karanlıkta yalnız kalma kızım." Hızla arkamı döndüm. Kimse yoktu. Dönüş yolunda, yolun kenarında bir silüet belirdi. Beyaz kefene sarılmış gibi, yüzü simsiyah bir boşluk. Donup kaldım. Silüet sessizce bana doğru hareket etti. Kaçarken ay ışığında yüzünü gördüm. Hiçbir şey yoktu. Çığlık attım, koşmaya başladım. Otobüsün olduğu yere vardığımda ne otobüs ne yolcular vardı. Sadece bomboş bir yol. "Rüya mı bu?" diye fısıldadım. O ses tekrar duyuldu. "Karanlıkta yalnız kalma kızım." Sabah beni yol kenarında baygın bulmuşlar. O gece o otobüsü gören olmamış. Şimdi düşünüyorum. O gece nereye döndüm? Ya çoktan ölmüştüysem?